Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi dünkü video gibi bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü dünkü videoyu gerçekten sevdiniz ve bunu like'larınızla bana belli ettiniz. Umarım da bu bölümü beğenip like'ları da güzel güzel atarsınız diye düşünüyorum. Yanımdakileri tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. İkisi de abi Türkiye birincisi oldu. Ee, birisi Yunus Çelik, daha iki sezon öncenin Türkiye birincisi kendisi abi. Ben şöyle tıklarım profiline, en yüksek kupası otuz altı bin. Kendisinin de bir YouTube kanalı var. Onu da açıklama arkasına linkini koyacağım. Yunus Çelik. Abone olmayı unutmayın. Benden selam götürmeyi. Diğerisi de abi God Happy eski nickiyle Love Exona ve arkadaşlar. O da, onun da en yüksek kupası yirmi dokuz bin yedi yüz yetmiş dört. Oyunda sanırım yirmi dokuz otuz karakter falan varken Türkiye birincisiydi kendisi. Şu an oyunda kırk karakter var abi. Benim de kupam otuz bin iki yüz on sekiz abi, en yüksek kupam. Ve bu şekilde arkadaşlar dünkü yeni map'te bildiğiniz gibi hesaplaşma map'inde oynamıştık. Bugün de yeni map, yine kupa map'i, kupa kasabildiğimiz map, savaş topu ıssız alanda arkadaşlar sizlerle beraber oynayacağız. Yine eğlenceli güzel bir e, video olmasını temenni ediyorum ve aynı şekilde aynı zamanda sizin sevdiğiniz karakter Mortis'le oynayıp gördüğünüz gibi yirmi altı bin dokuz yüz seksen iki kupadayım. Evet, hemen bir maçla başlıyoruz. Bu arada bir önceki maçta sıkıntı uğradık. Bu arada abi bu map'te, e, bu map'te hiç maç yaptınız mı? Yorumlar kısmına bunu yazmayı unutmayın. Çünkü bu map'te şöyle bir bug mı artık nasıl desem bilmiyorum. Sürekli aynı karakterlere gelme olasılığınız çok fazla arkadaşlar bu map'te. Yani ben ne zaman oynasam şu map'te mutlaka aynı karakterlerle rast geliyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bak bak abi, tablete bakar mısın? Tablet ne yapıyorsun lan? Abi tablet gitmiyor lan benim. Hayırdır inşallah yani. Ha, tablet gitmiyor şu an bildiğin. Neyse. Yani aynı karakterlerle çok fazlasıyla karşılaştık arkadaşlar. Yine de e, yine aynı şey oldu. Şu an yine aynı karakterle iki tane Mortis var karşıda. Ya bu map'in bug'ı mıdır artık nedir bilmiyorum ama sürekli böyle şeylerle karşılaştım bugün. Onu da belirteyim bu arada. Kanka yediniz golü be. Yediniz be kardeşim. Böyle şeylerle sürekli karşılaştık. Ee, bakalım arkadaşlar yirmi yedi bin olacağız. Yani her şeyi bu videoda yapacağız. İki tane Türkiye birincisi getirmişim. Bu videoda like gelmezse hangi videolara geliyor like gerçekten merak ettiğim bir durum oldu bu da. Evet baba, bunu aldım. Bunu da bana getirdiniz de olay biter baba. Bu olay biter. Tamam, güzel. iki sıfır arkadaşlar. E, maçı kazandık. Devam edelim hızlı bir şekilde. Ama farklı farklı oynayacağım. Şu anda da Dynamike'ı seçtim arkadaşlar. Böyle güzel güzel farklı karakterlerle sizlere yine aynı dünkü videoyu dediğim gibi sevdiniz. Yine aynı tatta bir video sunmak istedim. Umarım e, bu videoyu da sever ve like atarsınız ve kanala abone olursunuz. Aynı zamanda açıklamalar kısmında arkadaşlar Nonolive canlı yayın sayfamın linkini bırakıyor olacağım. Karakter, yeni karakterimiz Lou geldiğinde abi direkt ben çekilişleri patlatacağız. Ona göre takip etmeyi unutmayın diyeyim ben. Şimdiden bu arada uçacağımız, zıplayacağımız zannettim de zıplatmadan öldürdü beni adam. O yüzden açıklamalardaki Nonolive canlı yayın sayfamdan da beni takip edin ki arkadaşlar çekilişlere katılın ve kazanma fırsatı yakalayın. Çünkü gerçekten en az en az on kişiye falan Brawl, e, Brawl Pass kodu dağıtacağız. Brawl Pass almanız için yeterli olacak. Kodu dağıtacağım, haberiniz olsun yani. O yüzden e, hemen videonun açıklamalar kısmındaki Nonolive canlı yayın sayfamın linkine tıklayıp her akşam saat altı yedi civarında, belki sekiz civarında açtığımız canlı yayınlara katılın arkadaşlar. Onu da belirteyim.
Bu arada kardeşim hiçbir şeyin tutmaması peki. Şu an gerçekten kötü oynadığımı düşünüyorum. Şu an niye böyle bir nazar değdi de kötü oynadım? Bir şeyler konuşurken acaba oynayamıyor muyum? Aklımda deli sorular ama ne olursa olsun abi öndeyiz. Vallahi şu an oynayamıyorum ya. Oyunda da hafiften bir lag var sabahtan beri. Bilmiyorum, iki üç gündür böyle bir lag var oyunda. Sizin de başınıza geldi mi bilmiyorum ama. Böyle bir durum var arkadaşlar. Kesinlikle yani. Tamam, o da öldü. Tamam, şu an bir kendime geldim. Bu hareketi yaptığıma göre bir tık kendime gelmiş durumdayım diye düşünüyorum. Atarsın kanka ultiyi. Önünü açma. Yedi bir tane. Ye lan artık. Ulan ne yemiyorsun birader? Wow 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 wow. Hop öldü. Tamam bırak. Bırak. Oradan geçebiliyor musun? Yok, geçemiyorsun Yunus. Yunus sen de kanka tutman lazım. Adamsın Yunus, çok güzel. Hop buradayım kardeşim, buradayım buradayım. Sıkıntı yapma, buradayım. Buradayım kral, buradayım. Ne oldu lan, o top oradan geçti falan. Falan filan. Ya ben map'i e, oynadınız mı map'te arkadaşlar, onu merak ediyorum. Ve map'te oynadıysanız beğendiniz mi abi? Bunu yorumlar kısmına mutlaka yazın abi. Bekliyorum yani. Bunu da söyleyeyim. Bu arada adam çok güzel gol attı. Yani diyecek başka bir şey yok abi. Çok güzel gol attı adam ya. İnanılmaz gol attı ya. Hakikaten inanılmaz gol attı adam. Sanki bu map Dynamike'a göre değil ya bir tık. Ya oynuyoruz ama baba. Ama onu götürmeseydin benden yemişti de neyse yani. Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar da. Ne oldu lan tırtıl? Baba yemesin o. Hop o da ölecek, o da ölecek baba, o da ölecek, o da ölecek, o da ölecek. İkisine birden bir ulti ama ikisine de değmedi. Muhtemelen golü e, atacağız abi. Atacağız, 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 atacağız. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Dynamike'la bu map'i beğenmedim abi. Dynamike'ı salacağım. Dynamike'ı bu map'i beğenmedim. Türk kardeşlerimiz oynuyor. Ve şu an kupamızda dokuz yüz doksana gel-, doksan bire geldi abi. Hemen farklı bir karaktere geçeceğim arkadaşlar. Burada başka hangi karakter gider böyle güzel oynayabileceğimiz bir karakter olaraktan. Bibi ile oynayabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ben Bibi'yi seçtim. Ve iki Türkiye birincisiyle yeni map'imizde e, oynamaya devam abi. E, Savaş topu map'i gerçekten eğlenceli, güzel. Güzel map. Hani yorumlara da e, fikrinizi belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bence idare eder yani. O kadar da güzel değil bence. Bu arada çok üstlerine gittim. Ve babalar gibi mi? Hayır, hayır, hayır. Değil, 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 değil. Bu arada adamlara yenilme e, olasılığımız çok fazla arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gerçekten yenilme olasılığımız çok fazla baba. Yetiştim ona. Tamam. Map'teki şu alanı iyi kullanmanız lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aa, beni nasıl tuttun lan? Lan golsüz Dynamike. Sen kolsuzsun ha. Okey bro. Okey bro. Baba bana niye vuruyorsunuz? Ben ne yaptım lan size? La ben ne yaptım ki lan?
Yemen o baba yapıyor. Gel gel Yunus gel. Abi video sahibine pas atmıyor arkadaşlar. Bu da böyle bir e, delikanlı herhalde. Bilmiyorum. Yunus nasıl bir delikanlısın lan sen? Oğlum orada balonla iki kişiyi kesmişim. Oynamışım falan filan. Yani insan bir gelir lan. Ayıptır lan. Yemin ediyorum ayıptır bro. Baba baba harekete bak harekete baba. Baba baba. Artık bana gelin lan, ben atayım lan, ben atayım. Ya oğlum bunlar bırakmıyor arkadaşlar. Demek ki Türkiye birincisi olunca nankör oluyorsunuz. Pas falan atmıyorsunuz arkadaşlar. Yani atmıyorlar ama yıldız oyuncu kim? Baba yıldız oyuncu kardeşim. Bir bile affetmem. Bir bile oynarım hocam ve yirmi yedi bine çok az kaldı arkadaşlar. yirmi yedi bine doğru giderken bir tane hangi karakterle oynasam diye şuradan bakıyorum abi ben. Ee, neyle oynasak ya? Abi bir el Mortis daha atalım ya. Bir el Mortis daha gider arkadaşlar bence. Oyundaki lag'ı bu arada görüyorsunuz değil mi? Yani iki üç gündür başında büyük bir lag var. Muhtemelen sizlerin de sunucusunda, sizlerde de var ve şu hikaye abi yine iki tane karşıya Mortis attı. Yani bu map'te sürekli karşıya iki tane Mortis, iki tane Shelly, iki tane Bull böyle karakterler geliyor. Yani iki tane Mortis atması benim için iyi mi kötü mü bilmiyorum ya bu arada. <laughs> Yani birini alsak diğerine takılırız gibi hissediyorum ama. Oh man. Yavaş gel, yavaş gel. Yavaş gel, sakin ol. Baba bana niye attın ki bunu? Hayır yani ben de buna tilt oluyorum, anladın mı bro? Şimdi arkadaşlar şunların içinden bir geçiş geçmem yok mu peki? Tamam olabilir olabilir olabilir. Oğlum bir Mortis gidiyor diğerime geliyor ama böyle bu nedir ya? Birader kaç tane Mortis'le mücadele etmek zorundayım ben? Tek mi Mortis'im? üç tane tuşum var. Hangisine basıp ikisini alayım? Aslında ikisinin içlerine girebilirsem alırım da. Girebilir miyiz o da ayrı. Oo, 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 güzel girdi, güzel girdi ve güzel attı adam. Hmm, güzeldi. Güzel bir Mortis golü geldi. Helal lan sana. Tırtıl. Ama kardeşim bak benden de şöyle güzel bir hareket gelecek sana. Ama olmadı. Gel baba gel gel gel. Gel artık gel. Gel artık gel. Ya abi şaka yapıyor olmalısınız. Bunlar bu arada bu arada e, bu map'te oynamışlar arkadaşlar. Belli yani o hareketi öyle rastgele yapmadı o adam. Öp be, öp be, öp be, öp be. Yaptık arkadaşlar. Efsane hareketler yaptık. Bunlar bu map'te oynamış yani belli. Tamam oynasınlar. Sıkıntı yok baba, sıkıntı yok. O iki Mortis'te madara edeceğim oğlum. Siz hayırdır ya. Usta altmış dört diyoruz birader. Usta altmış dörtten ne anlıyorsunuz siz? Şşt, şşt, sakin ol lan Mortis. Kanka o Mortis tutun. Tek Mortis zaten o. Onu tutarsınız her türlü diye düşünüyorum. O tek bir Mortis acı. Tek bir Mortis, hiçbir zaman korkmanıza gerek yok tek bir Mortis'ten. Ama çift Mortis olursa korkun tabii ve karşıda çift Mortis var. Şşt Pem git lan artık. Tırtıl Pem. Kanka şuraya doğru atarsan sanki ben bir gol yaparım gibi bir hava var ya havada. Koku, öyle bir koku var yani. Hani yine de sen bilirsin ama öyle bir koku vardı da atsaydın keşke be bro. Atsaydın be bro. Öyle bir koku vardı bro. Pem at lan topu, gol atayım lan size. Hadi Pem. Hadi canım hadi.
Ya yapamadım, istediğim olmadı arkadaşlar. Bir trick shot deneyeceğim, olmadı ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Can sağlığı diyelim. Happy aldı. Muhtemelen gol attılar ama. Can sağlığı dedik ve canımız sağ olsun dedik ve geldik abi. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Giriyorduk içeriye ve gol atıyorduk arkadaşlar. yirmi yedi bin kupa olduk mu lan? Bir dakika dur, merak ettim bir dakika. altı yüz altmış on olduk ve yirmi yedi bin kupa. Aa doğru, yirmi yedi bin kupa olduk. Güzel. Bence e, gayet iyi bir videodu arkadaşlar. Umarım abi e, video hoşunuza gitmiştir. E, ben Deniz Efe'nin bir videodan daha bu kadar. Yeni map'te Türkiye birincileriyle yanıma alıp güzel bir gameplay sizlere izletmek istedim. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Nonolive canlı yayın sayfamı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Çünkü Brawl Pass çekilişleri orada yapılacak. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.